Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere hem problem çözmek hem de sorularda nasıl hızlı hareket edebiliriz, bunlarla ilgili küçük de olsa tavsiye vermek için bu soruyu çözüyorum. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. Aşağıdaki eşit aralıklarla bölünmüş diyagram bir petrol tankında ne kadar yakıt olduğunu göstermektedir. Şimdi arkadaşlar normalde bu tür sorularda ne kadar çizgi varsa burada bunu söyler genelde. Ama burada söylememiş. Sıkıntı yok. Hemen sayın arkadaşlar. Bu illaki eşit aralıklarla bölünmüş dediği için bizim işimize yarayacak. Hemen sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen arkadaşlar kenara 8 tane çizgi olduğunu notunu alın, devam edin. Tank yukarıdaki konumdayken tankın içerisindeki yakıtın yarısı kadar daha yakıt ilave edilmiş. Şimdi arkadaşlar bize yarısı gibi bir kelimeler var. İşte bölü 2. Yani bizim kullanacağımız değerler genelde demek ki biz bir şeyleri 2'ye böleceğiz. Çift sayılar falan olması gerekiyor. Yani bize de ilave edildiğinde toplam 54 litre yakıt olmuş. Buna göre tankın hacmini sormuş arkadaşlar bize. Şimdi biz burada arkadaşlar x verseydik, x, x, x deseydik ve şurada tıkanacaktık zaten. 3x'i biz 2'ye bölmek durumunda kalacaktık. 3x'i 2'ye bölecektik ve rasyonel sayılarla işlem yapacaktık. Ondan sonra o soru bize 30 saniye 40 saniye daha süre kaybına neden olacaktı. Hemen vermeyin arkadaşlar, 2x verin. Aklınıza ilk gelen şey 2x olsun. 2x'i verin. Çünkü niye 2'ye bölünecek? 2 ne olursa olsun katları zaten bir şekilde 2'ye bölüneceğini ben içim rahat biliyorum. Zaten soruyu da okumuştuk. Bizim toplam hacim istiyor. Biz 16x arıyoruz. Niye arkadaşlar? Bizim 8 tane çizgimiz vardı. Her bu çizginin şu aralarına 2x dedik biz. 8 kere 2'den biz 16x arıyoruz. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi neydi arkadaşlar? Tankın içerisinde yakıtın yarısı kadar. Bizim tankın içerisinde şu an ne kadar yakıt var? 6x yok mu arkadaşlar? 6x kadar yakıtımız var bizim şu an. Bizim yarımız, bunun yarısı lazım. 6x 2'ye böldüm. 3x. 3x tank yakıtın yarısı kadar daha yakıt ilave ediliyormuş. Bizim 6x yakıtımız vardı arkadaşlar. 6x yakıt. 3x daha yakıt ilave ettik. Toplamda 9x yakıtımız oldu. Bu da 54'e eşitmiş. Biz 9x 54'e eşitleyelim arkadaşlar. X'imizi 6 olarak bulduk. X'imize ulaştık. 16 çarpı 6 96. Hemen cevabımıza ulaşmış olduk. Biz bunu eğer rasyonel sayılarla dediğim gibi x deyip 3x bölü 2'den yapmaya çalışsaydık en az arkadaşlar 20-30 saniye kaybımız olacaktı. Soruları ince ince okuyun. Tane tane okumaya çalışın. Önemli yerlerin altını çizin. Eşit ağırlıklarla hemen çizmişim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar çok önemli. Aynı zamanda tankın içerisinde yakıtın yarısı kadar dediğim an x değil 2x verdim. Bunlarla dikkat etmeye çalışın. Bu serimiz devam edecek. Nasıl hızlanabiliriz? Neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili soru çözmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yine hepinize iyi çalışmalar diliyorum.